Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. Mayıs 2024 aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili Akrepler, Mayıs ilişkilerinize vurgu yapan önemli gelişmelerin ayı olacak gibi görünüyor. 20 Mayıs'a kadar Güneş 7. evinizde, Boğa burcunda parlıyor. Güneş'e Venüs eşlik ediyor. 15 Mayıs'ta Merkür de Boğa burcuna geçiyor. Uranüs, Jüpiter Boğa burcunda ilişki evinizdeki gezegen stelyumu ilişkilerinizde önemli gündemlere işaret ediyor. Ve 8 Mayıs'ta 18 derece Boğa burcunda yeni ay doğuyor. Satürn de açı yapıyor. Demek oluyor ki ilişkilerinizde kalıcı, uzun vadeli gelişmeler, yenilikler sizi bekliyor. Jüpiter bir yıldır ilişki evinizde. Bekarsanız evlenmeniz, evliyseniz sorunlarınız varsa düzeltmeniz, ortaklıklar kurmanız için size şansını, bereketini sunuyordu. 26 Mayıs'ta ilişki evinizden çıkacak olan Jüpiter size son şanslarını sunacak. Bekarsanız evleniyor, sürüncemedeki bir ilişkinin adı konuyor, ortaklık kuruyor olabilirsiniz. 2 haftalık süreçte Uranüs özgürlüktür. Size hizmet etmeyen, kurtulamadığınız bir ilişki ve evlilik içindeyseniz şanslı ve kolay şekillerde kurtulmanızı da sağlar. Sonucun sizi mutlu edeceğini, istemediğiniz başlangıçların olmayacağını düşünüyorum. Yeni ayla 11-20 Mayıs arası dikkat çekici ilişkiler alanınızda vurgular var. Mars Koç burcunda ay boyu, hatta 9 Haziran'a kadar Koç burcunda seyahat edecek. Sizin 6. evinizde. Çok meşgul, aktif rutinlerinizin arttığı bir süreci işaret ediyor. Acelecilikten, öfkeden uzak kalmaya çalışın. Sağlığınıza dikkat edin. Dikkat edin derken sabırsızlıktan, acelecilikten kaynaklı sorunlar, sakarlıklar yaşanmaması için. 2 Mayıs'ta Kova burcundaki yönetici gezegeniniz Plüto retroya başlıyor. 12 Ekim'e kadar ağır hareket ettiği için ilerleyen aylarda etkilerine değineceğim. 20 Mayıs'tan sonra Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Venüs eşlik ediyor ve 26 Mayıs'tan sonra Jüpiter'de bir yıl kalmak üzere İkizler Burcu'na geçerek odağınızı, şansınızı eşten, ortaktan gelen paralara, nafaka, miras konularına çeviriyor. Varsa borçlarınızı kolaylıkla ödemek için, bir yatırımı yapmak için kolay ödeyebileceğiniz kredi kullanarak eşinizden, annenizden, babanızdan size paralar akması adına sizi destekleyecek. Belki estetik amaçlı cerrahi dokunuşlar, belki komisyonlu gelirlerinizde artışlar için büyük şans gezegeninden destek alacaksınız. Fırsatları değerlendirmenizi öneririm. 23 Mayıs'ta Yay burcu 2 derecede dolunay gerçekleşiyor. Yine para evinizde.
Benim param, benim kaynaklarım dediğimiz ikinci evinizdeki dolunayla beklediğiniz para geliyor. 14 gün etkili dolunay oldukça pozitif etkili. Mal almak, satmak, değerleriniz, kaynaklarınız alanlarında gündeminizde ne varsa final yapıyor. Gelir kapınızı kapatıp bir başka alana geçmek, iş değiştirmek gibi olabilir bu final. Evet sevgili akrepler, iyi bir ay diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haziran yorumlarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili akrepler.